Karlı dağlar, dumanlı dağlar. Arkadaşlar dağlardayım. Hava biraz yağmurlu ama şimdi kesildi. Burada kamp yapıyorum. Buradan başka yerlere de gideceğim. Yalnız bugün elektrik sıkıntısı çekeceğim herhalde. Çünkü güneş yok. Akülerimi şarj edemedim. Benim düldül. Nasıl? Biraz duman atıyor ama yapacak bir şey yok. Seher, gel kızım. Gel kızım benim. Seher'im. Gel. Gel kızım benim, gel. Arkadaşlar bu da benim Seher'im. Videolarımda başımdan hiç ayrılmayan, omzumdan hiç ayrılmayan Seher'im. Şimdi gitmeden bir de buraya gelmek istedim. Burayı çok seviyorum. Yakalamasını bilsem iyi balık var burada, alabalık da. Yakalayamıyorum. Ne yaptıysam olmuyor. Birileri de var ama. Neyse. Şöyle çekeyim arabayı kenara. Benim yerim burası.
Seherimi de saldım. Suyun güzelliğine bak ya. Bu suyun sesini dinleye dinleye uyuyacaksın işte. Mangalımı yakayım da bir çay koyayım üzerine. Arkadaşlar, videomu beğenip abone olursanız sevinirim. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bana afiyet olsun.